Ne diyorsun baba? Çok iyi mekan değil mi? Yani otel olmaya da uygun. Mülk de bizim.
Olmaz o iş.
Baba bir dinle, bir dosya hazırladım ben sana.
Bu kadar çalışmak istiyorsan şirkette 1000 tane iş var. Gel çalış. Durma öyle sokak ortasında, yürü.
Benim hiç şansım yok değil mi?
Ne diyorsun yine?
Sen beni bir kere silmişsin zaten.
Volkan, sana bu konuyu bir daha açma dedim.
Bu konu hiç kapandı mı ya?
Volkan.
Ben de senin oğlunum baba. Ben de senin öz be öz evladınım.
Değilsin demedik, yürü.
Doğru. Ben anca seni böyle sokak ortasında rezil ederim baba.
Evet, sen anca beni böyle rezil edersin.
Sen de beni nefretinle boğarsın. Veremediğin o sevgin var ya. Onunla paramparça ediyorsun beni her gün.
Yürü lan yürü, millet bakıyor, yürü.
O millet bakmasa sen beni şuracıkta öldürürsün Ekrem Baykara. Keşke bana kalmasaydı. Baba, keşke o gün ben ölseydim.
Volkan, beni bu acıyla sınama.
Sen her Allah'ın günü beni bu acıyla sınıyorsun. Her Allah'ın günü. Söylesene ya. Söyle o gün sen olsaydın Volkan de. O gün sen ölseydin Volkan de söyle.
Yok öyle bir şey. Sen de benim.
Oğlumsun diyemiyorsun ya. Baba. Ben sana hala nasıl baba diyebiliyorum?